Selamlar. Elon Musk'ın kurduğu xAI şirketinin geliştirdiği yapay zeka sohbet botu Grok artık X platformlarında ücretsiz olarak kullanılabiliyor. Daha önce sadece X Premium abonelerine özel olan bu bot test sürecinin ardından artık herkesin kullanımına açıldı. Peki Grok neler sunuyor? Ücretsiz sürümünde bile Premium ile aynı yapay zeka modeli olan Grok 2 kullanılıyor. Bu Grok'un alameti farikası haline gelen eğlence modu ve görüntü oluşturma özelliklerinden artık ücretsiz olarak faydalanabileceğiniz anlamına geliyor. Grok'la birlikte eğlenceli, keskin ve esprili yanıtlar sizi bekliyor. Tabii ücretsiz sürümünde bazı kısıtlamalar var. Her 2 saatte bir 10 görüntü oluşturabiliyorsunuz. Günde yalnızca 3 görüntü analiz edebiliyorsunuz. Bunlardan daha fazlasını kullanmanız için X Premium'a abone olmanız gerekiyor. Peki Grok bu yeni hamlesiyle birlikte rakipleriyle nasıl bir mücadeleye girecek? ChatGPT, Claude veya Gemini gibi güçlü rakipleriyle yarışırken bu sınırlamalar bazı kullanıcılar için caydırıcı olabilir. Ancak X'in stratejisi ücretsiz ama etkili bir alternatifi sunarak dikkat çekmek. Ayrıca xAI'nin yakında duyurması beklenen mobil uygulamayla bu hamlenin birleşmesi Grok'u daha da erişebilir hale getirecek diye düşünüyorum. Elon Musk'ın bu adımı yapay zeka sohbet botlarının rekabetinde nasıl bir fark yaratacak onu birlikte göreceğiz. Ama şimdilik Grok'u denemek için bir fırsatınız var. Sizce bu hamle başarılı olur mu? Yorumlarınızı bekliyorum.